Depo Hostivar durağından ücretsiz olarak buraya gelebiliyorsunuz bu shuttle'larla. Tekrar işiniz bittikten sonra da tekrar buradan biniyorsunuz. Son sefer saat 8:25. Burada yazıyor hepsi. Bu shuttle. Shuttle orada bekliyoruz. Saatinde gelecek buraya ve bizi alacak. Buradan bizi tekrar Depo Hostivar'a götürecek. Oradan da şehir merkezine çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Burası biraz şehir merkezinin dışında kalıyor. O yüzden ulaşım biraz zor. Fiyatlar uygun Türkiye'ye nazaran. Gelip buradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Hugo Boss, Tommy Hilfiger, Nike, Adidas, Puma, bütün markalar var. Burası Depo Hostivar. Tayn Kilisesi.
Tam są, dobra.
Astronomik Saat Kulesi. Prag şehrinin simgelerinden biri. Üst taraf 24 saati ifade ediyor. Alt taraftaki çember de ayları, burçları ve ortasında kraliyet arması bulunduruyor. Bugün hala çalışmakta olan en eski saat. Saati yaptırdıktan sonra dünyanın önemli adamlarından biri haline gelen Hanuş Usta ülkenin kralından bile daha çok duyulmaya başlar ismi. Öyle ki Avrupa'nın her yerinden bu saati görmeye gelirler ve bu saatin aynısından başka ülkelerin kralları da kendi ülkelerinde yaptırmak istiyorlar. Ancak ustanın ününün kendisini geçmesinden rahatsız olan dönemin kralı Hanuş'un gözlerine mil çektirir. Amacı bir daha başka bir yere aynı saati yaptırmaması. Hanuş Usta kör olduktan sonra büyük bir depresyona giriyor ve kendini saat kulesinin önünde asıyor. 2-3 kişi alkışladı ya, yemedi.
Astronomik saat kulenin karşısında Terasa U Prince var. Şurada çatısında çok güzel astronomik fotoğraflar çekebilirsiniz.
Buradan görünmüyor tabii de yani.
Girişi şurası.
Ben de tatlı yiyeceğiz ve kahve içeceğiz dedim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kırıyorum.
Burası Astronomik Kulesi'nin hemen yanındaki bir bina. Burası da şehrin sembollerinden biri. Pencerenin üst kısmında armalar ve burada Rönesans penceresi diye adlandırdıkları bir pencere var. Pencerenin üstünde de Praga Caput Rei yazıyor. Kraliyetin başkenti Prag anlamına geliyor.
Burası da Haliç sahil arkadaşlar.
Dünyanın en büyük kalelerinden biri olan Prag Kalesi, Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en büyük antik kalesidir. 570 metre uzunluğunda, 130 metre genişliğindedir. Kalenin ilk kısımlarının kurulması 870 yıllarına dayanıyor. Tamamlanması da 1485 yıllarına dayanıyor. Prag Kalesi'ne tırmandıktan sonra burada şehri muhteşem bir manzarayla izleyebilirsiniz.
Bunların pipilerini açık bırakmışlar. Yemin ederim leş kokuyor. <laughs>
Ya çocuk gezdiriyorum ya. Yemin ediyorum çocuk gezdiriyorum. Anne üşüyorum, baba yoruldum, baba açım, anne bilmem ne. Frank Gehry tarafından Prag'ın şehir merkezinde tasarlanan dans eden ev, Hollywood'un 1930'lu yıllarında ünlü dans eden çifti Fred Astaire ve Ginger Rogers'ı andırdığı için dans eden ev ismi verilen yapı, postmodern mimarinin önemli örneklerinden biri.
Burası İtalya'daki...
Aynısı.
<laughs> Nereden anladın ne soracağımı?
Ben bilirim. Senin ruhunu biliyorum.
<laughs>
Ruhunu. Diyecekti ki bu da İtalya'daki o portakal ağaçlarının sokak değil mi?
Evet.
Aynısı mı? Bence sana aynısı.
<laughs> Gerçekten aynısı çünkü.
Gerçekten mi şakacıktan mı?
Gerçekten aynısı kocacığım. Bence burası kestirme. Bizim düğün yaptığımız yere benzemiyor mu?
Buradayız. Bebeğim, ne diyorsun?
Bu patates püresiymiş bu arada.
Bu patates püresi mi? En sevdiğim, çok güzel.
Açtım. Oğlum çatal verdim aslında. Şimdi etme.
Nasıldı?
Güzeldi.
Bayağı iyiydi.
Prag Ulusal Müzesi. Yine ihtişamıyla, görkemiyle burada.
Bayağı aydınlandı.
Herkes aydınlandıysa bu rotaya da geçebiliriz. <laughs>
Nasıl sence heykeller?
Tıraş.
Nasıl?
Yemekten sonra yürümek iyi oluyor.
Evet bebeğim.
Beni mecnun edersin, beni mecnun edersin.
Çok tatlı.
Thank you.
Thank you.
Have a nice day. 3 günlük seyahatimizin son günündeyiz. Yarın İstanbul'a dönüyoruz. Orta Avrupa turunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Budapeşte, Viyana ve Prag üçlüsünü bir arada gelip tatilinizi yapabilirsiniz. Aralarında tren yolculuğu yaparsanız 2 saat, 2,5 saat kadar sürüyor. Haricinde Prag'da gerçekten alışveriş uygun. Eğer yani tabii her şeyde değil ama bazı ürünlerde gerçekten çok güzel indirimler olabiliyor. Yani fiyatlar olarak da çok ekstra pahalılıkta değil. Ama tabii Viyana, Budapeşte üçlüsünden bir tık bana pahalı geldi burası. Burası Karl Köprüsü. Şu üst tarafta da Prag Kalesi.
Leş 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 leş. Hello.
Thank you.
Yes. Okay, thank you.
Thank you.
Nasıl?
Güzel.
Ben dün yemiştim zaten. Muhteşem.
Havalimanında bir çanta unutuldu. Güvenlik önlemi alıyor polisler. Burada uçak altı valiz hakkı olmayan yolcuları görüyorsunuz. Sadece kabin bagaj hakları var. İstanbul'dan çıkışta çok problem olmuyor da.
Dönüşte problem. Ama bunu tahmin etmiştim.
Evet.
Tabii kabin bagajına gelirken de belli bir ölçüler ve belli bir standartları taşıması gerekiyor kabin bagajının. İşte 40'a 50, 40 gibi ölçüler var. Burada gördüğünüz arkadaşlar valizini sığdırmaya çalışıyor. Tabii her havayolunun kendine belirlemiş olduğu ölçüler var. Bu ölçülere göre de örnek bir stand yapıyorlar ve bu standa valizinizi sığdırmanızı istiyorlar. Eğer valiziniz oradan rahatça sığıyorsa uçağa geçebiliyorsunuz. Sığdıramazsanız 50 euro kadar bir ücret ödüyorsunuz. Burada örnek standlar görüyor biliyorsunuz. Her havayolunun kendine özgü ölçüleri ve kiloları belirtilmekte. Sonrasında uçağa geçiş yapabiliyorsunuz.
Evet. Prag seyahatimizin 3. günündeyiz. Bugün son günümüz. Yarın İstanbul'a döneceğiz.
Colores naranja, rosado.
Prag Köprüsü ve Prag Kalesi ile size veda ediyorum. Çok yeni YouTube'da, çok yeni videolar çekiyorum. O yüzden hatalarım olursa affola. Eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım videoları beğenirsiniz. Yakın zamanda bir seyahat daha planlıyorum. Yeni seyahatimde görüşürüz. Hepinizi seviyorum.